Merhaba, ben Kübra. Bugün webtoon çizimi ile ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum. Webtoon için tarz oluşturmak neden önemli? Renk skalası nasıl seçilebilir? Bunlardan bahsedeceğim. Evet, neden önemli tarz oluşturmak? Mesela bir sahnede gerçekçi, bir sahnede basit çizerseniz okuyucunun kafası karışacak. Başka web, başka bir webtoon mu bu diyecek. İlk bölüm için çok çabaladınız diyelim ki. Düşünsenize yani okuyucu o tarzda devam etmesini bekleyecek webtoon'un ama bir bakacak ikinci bölümde çöp adam çizmişsiniz. Beklentiyi karşılamadı, okuyucu gitti. <laughs> Yani düzenli bir webcomic olmaz. Böyle farklı farklı olursa. Devamlılık açısından önemli. Neler yapabilirsiniz tarz oluşturmak için? Diğer webtoonları inceleyin önce. Line art kullanılıyor mu? Renk skalası hangi renklerden oluşuyor? Vücutları belki incecik mi çiziyor? Bunlara bakın. Bol bol çizim yapabilirsiniz. Farklı tarzlarda çiz, çizmeye çalışın ama. Bu alıştırma hem çok eğlenceli hem de başka başka tarzlarda nasıl çizilir elinizin alışmasını sağlıyor. Başka birini kopyalamayın ama. Çok belli birinin çizim tarzında birinin daha çizdiğini görünce ben okumuyorum. Çünkü hem kopyalamış oluyor hem de daha iyisini çizemediği için komik görünüyor. Bu kişisel bir tercih tabii. Benzer tarzlarda yok mu? Tabii ki var. Bolca var. Şundan bahsediyorum ama. İki ana karakter olsun. Mavi saçlı adam, kırmızı saçlı kadın. Romantik komedi türünde bir webtoon. Yine başka bir webtoon. Mavi saçlı adam <laughs> ve kırmızı saçlı kadın. Romantik komedi türünde yine. Hem de aynı, aynı çizim tarzında. Böyle görünce bana itici geliyor. Beğendiğiniz çizimlerden kendinize uyarlayarak alıntılar yapabilirsiniz. Lütfen çalmayın. Yoksa orijinal olamazsınız. Çizim tarzınız hikayenin temasına uygun olmalı. Komedi türünde çizecekseniz gerçekçi çizim yapmak mantıksız olabilir. Yapmayın demiyorum. Ne yaptığınızı bilin yalnızca. Çizim tarzınıza göre zaman uzayabilir. Webtoon'da zaman çok önemli. Bir okuyucu kitleniz olduğunda okuyucular hemen okumak isteyecek.
Çabuk çizmeniz gerekiyor yani. Çok vakit alacak, alacak bir çizimse ona göre plan yapmalısınız. Webcomic'i belli bir tarzda çizmenin bir avantajı o tarzda e, tanınabilir olmanız. Yani okuyucu bir yerde çiziminize denk geldiğinde "Aa, bu bilmem kimin çizim tarzında, demek başka bir webcomic daha çizmiş" diyebilir. Çizim tarzınıza renkleri de dahil edin. Yani sadece şekil olarak değil de renk paleti oluşturarak çizim tarzınızı belirleyin. Renk seçmek için birkaç site de gösteriyorum. Eğer renk teorisinden faydalanmak istiyorsanız ve nasıl renk seçeceğinizi bilmiyorsanız bu siteleri kullanabilirsiniz. Yani beğendiğiniz bir resimdeki renkleri seçerek de çizim yapabilirsiniz. Renk teorisiyle ilgili paylaştığım videoya da göz atın. Sonra görüşürüz o zaman. Hoşçakalın.